Şimdi ben var ya on sekiz yıldır hem kira öde hem kooperatif öde. Ben bildiğin fakirleştim lan, fakirim ben.
Sen fakir değilsin Mehtap abla. Sen Allah'ın sevgili kulusun.
Anlamadım.
Yahu Allah fakirleri sever. Ne mutlu size ki öbür dünyada yeriniz hazır.
Enişte, bu dünyada da bir yerimiz olaydı iyiydi yani. Bizim evde bir tane küçük odada beş kişi uyuyoruz biz.
Ah paşa, ah! Sana nasıl özeniyorum ya. Senin yerinde olmak için, o aile sıcaklığını tatmak için neler vermezdim. Siz bilmiyorsunuz, haberiniz yok ki. Ben yeri geliyor dört gün çocuklarımı göremiyorum.
Ya niye?
Ya ev dört katlı, on iki odalı. Çok ıssız. Ben istemez miyim çocuklarımı uyurken seyretmeyi, onlarla koyun koyuna yatmayı? Ama işte çok zor. Çok zor yani. Bak ben seni biliyorum. Sen sabah kalkıyorsun. Bakıyorsun, paran yok. Derdin belli mi? Belli. Çözüm var mı? Yok. E ben ne yapayım? He? Her gün yepyeni streslerle, yepyeni endişelere uyanıyorum.
Ee, parasızlıktan daha büyük endişe ne ola ki enişte?
Paralılık.
Vallahi doğru ya. Şu sıcacık gülüşlerimiz var ya, en büyük hazinemiz yani.
Ya değil mi?